Yoktu ya.
Ay merhaba, günaydın. Hemen de koş koş zaten. Hadi gel.
Hadi yürü. Tamam be, geç önüme. Hadi be.
Hadi gel biz sınıfa geçelim.
Almina.
Gel gel. Mia iyi misin bugün ya?
Merhaba.
Biraz sanki mutsuz gibisin.
Günaydın.
Günaydın da biraz mutsuz gibisin.
Halsiz hissediyorum kendimi ya.
Neden?
Ne bileyim.
Ya biz seninle biraz konuşalım.
Konuşalım.
Gel canım. Buraya gel.
Geldim.
Ay bizi gene bıraktılar.
Evet ya. Günün nasıl geçiyor?
Daha yeni geldik bismillah. <laughs> Senin nasıl geçiyor? Hemen çanta bırakmışsın. Niye sivil geldiniz ki siz ya? Ben böyle okul formamla geldim.
<laughs> Olsun, çok tatlı olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Ah.
Telefonum benim mi o?
Evet.
Neden alıyorsun?
Gel sınıfına geçelim.
<gasps> Ay bunları benim hemen boşaltmam gerekiyordu. Gel. Benim yanımda dur. <laughs> Aa.
Durayım.
Abicim. Ay abicim demişim, ikizim.
Merhaba.
Uf, sen niye bu senin yanında geziyor ya? Gitsene oğlum, senin erkek kankan yok mu?
Sana ne kardeşim?
Saman ya kardeşim. Senin şu saçını kes lan ilk önce, karı gibi saçın var.
<laughs>
Ya öf. Ay çantam açılmış.
Allah'ım. Neyse şu an mallarla muhatap olamayacağım.
Ben <laughs>
Neyse gel geçelim sınıfa biz.
Tamam. Seninle görüşeceğiz sonra.
Görüşelim kral.
Ders ne?
Ne bileyim ben.
Sen ne biliyorsun zaten ya.
Bilmiyorum işte be.
Senin çantan neden kamp çantası gibi?
Çaktın mı? Çanta bulamadım evde. Aşağıdaydı.
Neyse tamam hadi oturalım. Aa bak ben sana bir tane kız göstereceğim. Geçen bana bir kız istek attı. Bizim okulda mı ben tanımıyorum, sen bak bakayım be.
Bakayım. Şu Esile olan mı?
Bilmiyorum ki.
Senin şu kardeşin ayıptır söylemesi ne kadar mal.
Bir daha öyle davranırsan vallahi seni döverim. Bak sabrı sınanıyor.
<laughs> O kim beni dövmek kim gözünü seveyim.
Burası benim değil. Ha, burası benim değil. Burası benim değil. Benim dolabım yok.
Gel ben sana boşaltayım birini.
Şunu boşaltır mısın?
Bunu mu? Burası Almina'nın değil mi?
Bu çanta benim. İki tane çantam var.
Okulda unutmuşsun.
Pardon bu şeyi Mia'nın. Mia'nın değil mi? Bu Mia'yı çağırsana.
Çağırayım.
Çağır gel.
Mia. Efendim.
Of bir şey konuşuyorduk. Niye bölüyorsun ya bize?
Şu şey 3. dolap senin mi? Ha evet, benim olması lazım ora. İyi tamam, oturabilirsiniz.
Hı, iyi adam ol.
Görüşürüz.
Bye.
Bay bay. Evet burası Mia'nınmış.
Öf, neyse tamam ya, ben zaten çantamı boşaltmasam da olur. Şuraya koyayım. Lavaboya çıkalım mı?
İyi sen bilirsin. Gel çıkalım.
Dersin başlamasına ne kadar var?
15 dakika.
Oo çok varmış.
Benim şeyimi bırakalım mı, çantamı?
Acıktın mı? Bırakalım gel. Sen taşıma, ben taşırım.
Ya. <laughs> Şımardım.
<gasps> Sana ne aldım?
Ne aldın?
Ne aldım?
Buraya koyabilirsin.
Tamam. Niye senin iki tane çantan?
Sus, bunu okulda unuttum.
Tamam neyse yürü. Gel bak sana ne aldım göstereyim.
Evet.
Çok beğeneceksin. Ya o kadar abartı bir şey değil bu arada.
Telefonu...
Al bu senin telefonun.
Evet.
Kusura bakma.
Sorun değil.
Bak şimdi. Hazır mısın?
Hazır.
Burada değil pardon. Burası kimin kız? Burası.
<laughs> Ya.
Bütün gün okulda yiyebiliriz senin için.
Evet.
Hangisini istersen seç, beğen al. Bak çikolata senin çok sevdiğin.
Ben çikolata istiyorum, evet. Sen de al.
Ben de alayım. Ben hangisini alayım? Bunu alayım. Hadi afiyet bal şeker olsun. Bak burası benim dolabım diye gelmemezlik, çekinmezlik falan yok. Canın ne zaman abur cubur isterse buradan alabilirsin.
<laughs> Tamam, sağ ol.
Hadi afiyet bal şeker olsun. Ne güzel yemek yiyorsun sen. Hadi gel. Çıkalım yukarı.
Gel gidelim.
Aa bu arada şey var. Neydi onun adı?
Ne var?
Ne onun adı?
Ne var?
Çıkmıyor. Gel yukarı çıkalım. Aa bu arada şey varmış, tiyatro şeysi.
Az önce söyleyecektin, söylemedin.
Oyun şeysi. Oyun. Katılacak mı ona?
Katılayım mı?
Bilmem, üstte konuşuruz, gel.
Üste. Gel.
Gel bakalım. Ay burası kız tuvaleti. Şu dolapları da karıştı.
<laughs> Milletin dolabını niye karıştırıyorsun? Bak şu kız ne kadar güzelmiş değil mi?
Bu devlet. Oha çok kara lan.
Ha.
Işığı kapatsam görünmez.
Çok korktum bu arada.
Gelsene.
Seni denedim.
Nereye gidiyorsun?
Seni denedim. Çok korktum.
Senden güzel kız yok bu okulda.
Ya. Gel toplayalım bu şeyi.
Şunları. Hayır oturacağız buraya ya.
Üçüncü kişi kim? Gel gel.
Hoca ne zaman? Sen nasıl oturuyorsun kız öyle?
<laughs> Gel şuraya oturalım.
Tamam. Aa bekle, ben senin şu telefondan bir şeye bakacağım. Önemli bir şey.
Önemli ne acaba?
Ben tuvalete gidiyorum. İstersen sen geç Mia'ların yanına.
İyi tamam, ben bekleyeyim burada seni.
Oha. <laughs> Tam telefonumu tutar mısın?
Tamam. Şuradayım ben.
Tamam. Ay.
Ay bu okulda da ezikler çoğalmaya başlamış.
Allah Allah, kim acaba o ezik? Ben de görebiliyorum ama
Bilmem o kadar. Vallahi üstüne alınan alınsın vallahi ha.
hiç üstüme alınmıyorum bu arada, haberin olsun.
Ay pardon. Bunlarım çıkmış.
Sahte mi onlar?
Senin gibi değiller.
Ay seninle uğraşamayacağım. İşim gücüm var. Sen burada tuvalette tek başına takılmaya devam et tatlım. Hadi bay bay.
Kes ya.
Ay bir de lavaboya gireyim bari.
Ben de gideyim şuraya. <laughs> Aa merhaba. Merhaba. Ne yapıyorsun burada? Niçin dersiniz ne? Şuben ne? Şubeni biliyorum ayrı konuda her şeyini biliyorum.
Kardeş ne diyorsun ya? Üf, bir git. İyi senle görüş.
Ay.
Daha daha nasılsın?
<laughs> Merhaba.
Hadi gidelim biz Almina.
Mert hadi gidelim biz. Bu kız niye burada hem?
Görüşürüz.
Hadi biz canım tiyatro hani oyuncu seçmeleri var ya, hadi gidelim Mert sen de git şuradan.
Kendine iyi bak. Iy, öptü bir de ya.
Niye öptürüyorsun, salak mısın ya?
Ne yapayım?
İyi, sevmiyorum kızı.
Öptü. Ben de sevmiyorum.
Telefonumu alayım artık.
Al.
Teşekkür ederim. Biz geldik.
Merhaba.
Sıkıcı, sıkıcı, sıkıcı çifte kumrular, sıkıcı, sıkıcı ilişki yaşayan garipler.
Çifte kumrular. Yo, hiç de sıkıcı değil. Şu telefonumu alabilir miyim artık?
Çok sıkıcı. Ha, alabilirsin, alabilirsin. Şimdi. La biz bu kadar kişi miyiz ya? Nasıl olacak böyle?
Koro varmış Almina, katılalım mı?
Kolum, kol ne?
Koro değil, tiyatro gibi bir şey.
Ha, ona zaten onun için geldik buraya. Şunları atın şuradan.
Onun için geldik.
Bu gitmiyor. Burada kaldı bu arada. <laughs> Neyse kalsın, çok da umurumda değil. Şimdi siz de katılıyor musunuz? Mert ve Berk.
Bilmem.
Ben katılıyorum tabii de Mia katılıyorsa.
Ben de Almina katılırsa katılırım.
Tamam o zaman dördümüze katılıyoruz. Ay çok güzel olacak.
İyi tamam.
Hadi. Bu kadar mı kişiyiz acaba? Daha kişi gelecek mi acaba?
Gel oturalım.
Kimler gelecek acaba? Neyse. Ay bak sana ne göstereceğim Mert. Bak bekle.
Hı, bakayım.
Ne yapıyorsun burada?
Bekle bekle, sus.
Ay ne oldu?
Sus.
Tamam.
Aha.
Ne oldu?
Aha.
Ne oluyor?
Koro var. Koroya katılacağız.
Koro mu? Benim sesim güzel değil ki.
Sen de gel lan.
Tiyatro şeysi var.
Ya koro değil işte, tiyatro şeysi aman.
Tamam ona katılıyoruz zaten. Mert ay pardon Berk kat. Aa, hepsi birbirine girdi. Berk katılıyorsa zaten ben de katılıyorum otomatikman.
Sen de belki mi seviyorsun?
Yeni mi öğreniyorsun? Neyse sen saçını ne zaman uzatacaksın?
Bilmiyorum, kestiriyorum öyle arada. Hadi tuvalete gidelim.
Ay benim vallahi sizinle hiç uğraşamam. İşim gücüm var. Ben üst kata çıkıyorum. Görüşürüz.
Üf, bu da ne egoist çıktı ya.
Öyle öyle. Neyse gel biz sinsi planlarımızı burada kuralım.
Yürü. Ya, pek sizin gibilerle takılmam da hadi bakalım.
Şimdi sen çok ezik görünüyorsun. Açıkçası sana şunu söylemem gerek. Beni dinliyor. Hasbinallah meli ve melihin. Kimlerle uğraşıyorum ya?
Konuşuyorum, buradayım.
Uf. Neyse sen devam et orada, tamam mı? Ben seninle daha fazla muhatap olamayacağım.
Geldim.
Neyse tamam gel.
Efendim.
Anlatıyorum.
<laughs> Dur pardon, arada tuvaletten çıkınca oluyor böyle ses.
Şimdi hazır mısın? Anlatıyorum.
Hazırım.
Uf, senin gibi eziklerle de çok zor olacak iş.
Kendine bak be.
Neyse şimdi gidiyoruz, tamam mı oraya?
Ha.
Berk'le Mert'e çok yakın davranman gerekiyor.
Lan.
Bu ne kız? Neyse ben buna sonra bakacağım. Bunun içinde kesin aşk mektubu falan var.
<laughs> Mert'in bana olan aşkı.
Hadi gel. Aynen.
Kes be.
Yürü.
Aa, siz de mi buradaydınız?
Aa siz de mi katıldınız?
Evet.
Evet biz katıldık da siz de mi katıldınız?
Sen yukarı çık.
Kimse yemez beni.
Ay yemin ederim gebereceğim.
Merhaba. Mor saç. Adınız neydi? Ay senin adını biliyorum da senin adını bilmiyorum. Adın ne?
Ay beni bırakın ya, ortada kaldım.
Gel buraya.
Benim adım Nuray.
Onu biliyoruz tatlım Nuray olduğunu da seni soruyorum. Yani seni daha önce hiç görmedim. Ben seni gördüm ama. Adımı nasıl bilmezsin? Okulun en popüler kızıyım.
Aa, ne yap? Vay, biz bilmiyoruz. Demek ki o kadar popüler değilsin.
O sizin cahilliğiniz.
Kim cahil görüyoruz.
Evet yani.
<laughs> Boynundakine bak.
<laughs> Sen kendini ne sanıyorsun ya böyle? Şunları takarak falan. Saçına bak. Kaşını da mora boyamışsın.
Harbi.
Kötü duruyor bu arada.
Aa, tabii.
Size fikrinizi soran olmadı. Neyse ben oturuyorum, hocayı bekleyeceğim. Şöyle oturayım. Ben de.
<clears throat>
Tamam. Ehem. Ehem. Ne oluyor?
Hadi biz kantine gidelim.
<laughs> Kantine gidemeyiz. Birazdan hoca gelecek.
O zaman sınıfımıza inelim.
Hoca gelecek.
Buraya mı?
Evet.
Sınıftan alırlar bizi.
Burada olacak prova. Provo.
Tamam o zaman biz şurada köşede oturalım.
Hadi oturalım biz. Şurada köşede.
Şu.
Mert.
Ay. Geldim.
Bir zahmet.
Dalmışım, pardon, kusura bakma.
Bu iş çok zor olacak. Bu kızlar var ya çok fena. Biliyordum zaten böyle olduğunu. Hele düşünmeye o kadar gıcık oluyorum ki. Bir kaşık suda boğacağım elimde olsa. Çocuklar ben geldim. Kalkın kalkın. Neyse kalkmanıza gerek yok ayağa. Çocuklar neden bu kadar ayrık ayrık oturuyorsunuz? Birleşir misiniz? Zaten az kişisiniz. Hocam aslında böyle iyiydi.
Hocam ama evet.
Yok hayır. Geçin kızlar. Ya da siz bu tarafa geçin. Bu taraf daha ortada kalıyor. Ay.
Aşağıda dur. Kenar.
Ya ben bu kız burada otursun o zaman.
<clears throat> Ya, bunu at bunu. Hocam bu başka bir yere geçmek istiyorum şöyle dedi.
Hayır hocam ben burada gayet mutluyum ama bir aşağısı şurası çok güzel olur aslında. Şu araya oturmak istiyorum ben hocam.
Hayır yok. Hocam yok yok ben yok.
Çocuklar bir oturamadınız ha.
Hocam ama bunlar çok şey yapıyor ya.
Oturur musunuz? Kızım üste çıkar mısın?
Hocam buraya otursan.
Hayır üst. Biriniz üste çıkacak seçin. Heh.
Ben seni asla göndermem.
Tamam sen çık o zaman.
Elmine çıksın.
Hayır ben çıkmam hocam.
Almina'yı da ben göndermiyorum.
Evet.
Of be sen beni tutsana.
Özür dilerim <laughs> hayatım. Elenen sen oldun. Telefonunu al canım.
Ver.
Şimdi çocuklar az kişiyiz zaten. Çocuklar bir durun artık, hareket etmeyin.
Tamam hocam.
Şimdi oyunu henüz belirlemedik. Çünkü bugün karar.
Juliet'le Mecnun.
Bekleyin, kostümleri getireceğim ona göre. Gelin biriniz gelsin.
Ben. Ne olur ben gideyim, ben gideyim.
Tut.
Gözünüzü seveyim.
Çocuğa da sabahtan beri telefonumu veriyorum.
Bak tut tut tut. Ben de geliyorum.
Heh, hocam biz tutarız. Şimdi bir tane böyle bir çık şuradan.
Bu benim olsun hocam ne olur. Gözünüzü...
Çık şuradan.
<laughs>
Şu var. Kızım.
Tamam hocam.
Şımarma yeri değil burası.
<laughs>
Şöyle bir elbisemiz var.
Hocam şu sarıyı diğerine verelim mi?
Şöyle bir elbisemiz var. Böyle. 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 Al bakalım yarısını sen. Yarısını sen.
Çüş alttaki benim.
Düşün önüme. Pardon, şuradan bu oyunları sonra halledeceğiz. İlk önce kıyafetleri, kostümleri seçeceğiz. Düşün bakalım önüme.
Şu ön üstteki benim.
<clears throat> Şimdi çocuklar geçin.
Ön üstteki benim.
Birden fazla kaç tane orada kız kıyafeti var bakayım. 1, 2, 3, 4.
4.
Tamam. Siz kaç kişi kızsınız?
4.
4 mü? Pardon 4, 4 tamam. Pardon kızım. Erkek sayımız çok az. O yüzden ben aşağı sınıflardan birkaç tane daha erkek çağıracağım.
Hocam ben çağırayım mı?
Sen niye çağırıyorsun?
Ben öğrenci çağırmayı severim.
Ben çağırayım hocam ben.
Hocam ne olur.
Tamam Almina'cığım sen çağır.
Sen de çağırma ya. Ama hocam ben de istiyorum.
Tamam hocam ben.
Ben hiçbir şey izin vermiyorsunuz ya.
Kendim mi? Hocam ben kendim mi seçeyim? Evet sen hangi erkeği çağırmak istiyorsan çağır ama yakışıklı olsun yani böyle eli yüzü düzgün bir şeyler olsun. Hocam benim ne diyeceğim sana? Benim arkadaşım çağırmak istiyor. Benim arkadaşım çağırsın.
Hocam ben çağırayım ne olur.
Tamam Mia git çağır. Hayır hocam ilk bana söz verdiniz.
Hocam beraber gidelim.
Tamam evet beraber gidelim.
Kendinize dikkat edin. Hadi gidelim.
Kızlar ikinizi de yollamıyorum. Kızım sen git çağır.
Hocam ya.
Hocam ben çağırabilirim. Ay sesime ne oldu hocam?
Tövbe estağfurullah.
Hocam ben çağırabilirim istersen. Kızım senin o makyajın ne öyle? O allık ne öyle? Hocam siz nereden biliyorsunuz? Kızım ben böyle şeyleri bilirim. Neyse Almina ikiniz gidin çağırın hadi. Hocam ya Mia ile bizi yollamıyorsunuz. Bu kızla mı yolluyorsunuz be? Mia gelirse gideriz.
Hocam ben gideyim ne olur gözünüzü seveyim.
Tamam git. Allah'ım yoksa bu kız benim kafamı etini yiyecek ha.
<laughs>
Hangilerini çağırsak kız bizim? Ay ay.
Şu Emre vardı bir tane, onu çağıralım. Emre ile Yiğit'i. Hadi gelin.
Hadi gelin. Ay aynı anda dedik. <laughs> Gel canım. İlerleyeceğiniz mi?
Hocam mı çağırdı, siz zorla mı götürüyorsunuz?
Hoca hoca.
Hocam ben buldum.
Hocam gel. Ben de buldum. Bu benim canım kankiş tom kankiş kiş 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 kiş.
Bu da benim canım gangam. Aslan kardeşim. Berk durur musun?
Git oturur musun?
Hayır az dur götüreyim hocam. Hocam alın.
Tamam. Siz benim işime yarayacak güzel erkeklersiniz.
Ya ne oturuyorsun ya?
Geçin. Hocam biz satıldık şu an.
Harbi hocam. Çok sattınız bizi şu an ha.
Evet hocam böyle olmaz. Ben bunu beklemiyordum.
Hocam niye satıyorsunuz?
Ama şimdi bunlar sizden daha iyi.
Ben hala olayı çözemedim bu arada.
Ya işte kurulacak bir şeyler. Gel ben sana anlatacağım.
Ben anlatacağım ona. Sen git. Heh, gel kardeş.
Evet.
Sen de gel. Anlatmışken sana da anlatayım. Ya hocam şu an ben elbisemi seçtim. Bu benimdir.
Hayır o benim.
Durun.
Hayır. Hayır. Hocam.
Mia'cığım böyle çığırmaya devam edersen seni atacağım.
Hocam. Tamam hocam.
Oturun. Oha ne güzel.
Berk.
Erkekler bir tarafa, kızlar bir tarafa.
Ha. Hocam.
Ben çok
Telefonumu alabilir miyim? <laughs> Dikkat et kendine, ölme.
alabilirsin. Tamam.
Hocam.
Hocam canım hocam bir şey söyleyebilir miyim? Buyur tatlım.
Nasıl ses lan?
Bundan sonra böyle konuşacağım ben. <laughs> Şaka bu arada.
<laughs> Bunun taklidini.
Evet, onun taklidini yap. Sen kimsin de benim taklidini? Çocuklar.
Sus.
Oturun dedim. Kızlar.
Hocam eşit miyiz? Eşitmişiz.
Eşitsiniz. <clears throat> Ben de senin yanına geleceğim canım.
Hey.
Şimdi elbise kurasını nasıl çekeceğiz?
Hocam herkes listesini aldın geri.
Tamam. Bunu kim? Bekleyin. Takım.
Bu ben.
Bakın.
Bu ben.
Şimdi ilk önce çiftleri oluşturmamız gerekiyor.
Bu ben.
Kim kiminle çift olacak?
Hocam kurayla belirleyelim. <laughs> Şaka. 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 Şaka yaptım.
Çocuk. Ne oluyor size?
Hocam yok bir şey.
Arkadaşsınız değil mi sadece?
<laughs> Yok.
<laughs> Mia iyi misin kızım? Yavrum evladım. Annen biliyor mu yavrum?
Biliyor hocam.
Tamam şimdi kura çekelim o zaman. Çünkü böyle adaletsizlik olacak.
Evet.
Kura çekeceğiz. Ama nasıl çekelim kurayı? Ben oluşturacağım. Kime kimin kime yakıştırıyorsam onu yapacağım.
Kağıt. Bizim hepten gittik ha. Sen sarışınsın.
Olsun.
Alın. Alın. Alın.
Hocam sarışınla esmer çok yakışıyor bence. Tamam esmer gel.
Esmer miyim ben?
Al.
Ay!
<laughs> Şaka yaptım şaka. Şimdi ben
Pardon, alınma canım.
tatlım, ben alınmam yani. Berk'le şipleneceksem hiç alınmam.
Ya da alınabilirsin.
Lütfen kavga etmeyin ve susun. <laughs> Ben kimle olacağımı merak ediyorum şu an. Tamam Berk'cim sen gel bakalım. İlk önce sana birini bulacağız. Bakayım. <laughs> Sen gel. Ha aslında siz olabilirsiniz.
Yani. Hocam yapmayın, gözünüzü seveyim.
Tamam hadi gel gel üzüldüm. Geç.